Evet, hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beş videosu çekeceğiz. Bu benim ilk videom. Adım Saadettin Ege. İnşallah güzel video yaparım. Siz de üzmem. Hadi başlayalım. Bu kadar iyi oynayamayabilirim. Yani ama yine araba yarışlarına falan gideceğiz. İlk videom olacak. Öyle. Bana istediğiniz yorumları atabilirsiniz. Hmm. Çok eski sürüm ama yani iyi yapmaya çalışacağım videolarımı. Beğenirsiniz inşallah. Şuradaki parayı alalım ya. Neyse sen kaç. Daha çok çılgın sürmeyi severim. Hızlı. Hmm, ben kendime ceza falan koymam. Değişik sürerim biraz. Az tostlarım. Çok olmadı aslında oynayayım. Daha bir ay falan oldu oynayayım. G T A beş. Arkadaşlar. Görevler falan var ama yapmayı sevmiyorum. Allah Allah, kaçın kaçın. Çok iyi video yapamayabilirim ama yapmaya çalışacağım. Polisler geliyor ya. Ben bunu soymadan bir yere gitmem. Kaç. İki yıldız ne? Sevmiyorum ama mecbur yapacağız. Lester görevini yapalım.
Hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Siz de pardon. Böyle kötü yapıyorum ama. Yani atlatabilsem atlatacağım. Hiç sevmiyorum yoksa ben de. Ah be. Neyse ya. Arkadaşlar çok video yapamayabilirim. İki dakika bekleyin arkadaşlar. İki dakika. Ne oldu ya? <clears throat> Şuradan bir tane araba çalalım ya. Çok sıkıcı ya. Çok çılgın söylüyorum. Para gördüm mü açgözlülük yaparım. Kanala abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Lütfen. Güzel drift attım ha. Bir dahaki yoruma yapın. Arkadaşlar ben PlayStation oynuyorum. Hile falan yapamıyorum. O yüzden yani bana böyle değişik değişik yorumlar atmayın, yapamam. Mod falan da yükleyemiyorum. O yüzden şimdi görev yapasım var. Merkez soyasım var. Az merkez soyacağım. Ha, boşluğa vurdu. Boşluğa vurdu arkadaşlar. Kaç kaç kaç.
Evet, ilk soygunumuz gelsin. Yo, soygun değil arkadaşlar. Silah. Bırak lan adamı. Hayır ya. Ya arkadaşlar.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Az uzun sürebilir. Özür dilerim. Bende olan bir şey değil. Şimdi ben market falan soyacağım bayağı ya. Arkadaşlar bence market soyalım. Sonraki bölümlerde lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Sizin istediğiniz yaparım. Evet. Marketleri tam hatırlayamayabilirim. Ama herhalde şuralarda bir yerlerde market. Market soymayı çok severim. Ya para gördüm mü harbi açgözlülük yaparım. O parayı almaya çalışırım ben hemen. Para paradır arkadaşlar. Az çılgın sürelim ya. Çekilmiyorum ben, ne yapacağım? Arkadaşlar çok iyi araba süremiyorum. Ama bazen de çok güzel sürüyorum. Ben bir şey yok mu oğlum? Benzinlik patladı arkadaşlar. Bazenleri oyunda lag olabilir. Lütfen onları aldırış etmeyin. İleride daha iyi ekipmanlar almaya çalışacağım. Daha güzel videolar çekeceğim. Az çılgınım dedim ben size.
Uhu. Arkadaşlar market yok ama ya. Ben bulacağım arkadaşlar. Ya da alkol dükkanı mıydı, öyle bir yer bulacağım. Orayı da soyarım. Bana marketle gelin, vallahi hepsini soyarım. Şunu çalacağım ya. Hmm, bence video, videoyu ilerletmeyin. İlerleyen çünkü yerlerde çok güzel şeyler olabilir. Lütfen sadece bir beğeni istiyorum arkadaşlar ya. Ya da kanala abone olmayı. Sadece bunları istiyorum. Ekipmanlarım çok iyi olmayabilir ama daha iyi yapmaya çalışacağım. Ne yapıyor, ne yapıyor? Arkadaşlar pardon, şarkıyı kapatmayı unutmuşum. Aldırış etmeyin. Ya benim salaklığım var. Pardon arkadaşlar. Çok güzel süremeyebilirim ama güzel videolar çekmeye çalışacağım. Sesim kısık da o kadar iyi seslenemiyorum. Duyamıyorsanız pardon yani arkadaşlar. Adam ol böyle. Kaçalım arkadaşlar. Evet. Çok iyi süremeyebilirim ama harbi sizin için bu sefer güzel süreceğim. Çalışacağım.
Bye bye. Şunlardan birisini almam lazım. Şu motorlardan alamam. Arkadaşlar küfür ediyorsa vallahi ben bilmiyorum. Sorry. Oha! Hayvan! Yo. Ben çok ölüyorum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak beğeni yapıştıralım ya. Abone ol, beğeni. Bu kadar ya. Size tek bir ricam var. Bunları ya. İstiyorum ben bunları. Siz bana güzel videolar atın. Ben size daha yorumlar atın. Beğenin, abone olun. Ben size güzel güzel videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi paramız da var. Ne yapalım yedi yüz yetmiş lira, yedi liraya. Az çılgınım. Hızlı sürmeyi seveceğim. Çılgınlığa devam ki. Böyle bir drift. Uhu. Biraz sonra bir tane daha market soyacağım arkadaşlar ya. Ben market soymayı çok seviyorum. Çünkü oyunun eğlencesi bu. Bomboş gezinip de hiçbir şey yapmayan yani zevksiz oluyor arkadaşlar. Şuna para var mıdır? Bu daha zaten yeni çıkıyor.
Çılgınım dedim arkadaşlar. Az deliyim. Hem de fazlasıyla. Polisler hadi gelin. Sen gel benim olacaksın. Polisler gidiyor hemen ya. Çok ağlaklar. Çekil lan. Hiç sürmediğim bir şekilde süreceğim. İzleyin. Evet böyle işte. Ben şimdi markete soracağım. Güzel süreceğim eminim. Ya ne yapıyorsun ya? Önüme kırıyorsun. Şunlar beni çok rahatlatıyor. O yüzden yaparım. Sus ya. Şurada bir market vardı. Heh. Marketi bir alalım.
Yes, we're open. You No heroics.
No heroics.
Please leave.
Give me what's in the register. I'm waiting.
Ver parayı.
Okay, I'm going as fast as I can.
Move, will ya?
Polis geliyor. Kaç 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 kaç. Bye bye. Senin yüzünden gel. Ver polislerden kaçmak bana zevk olduğu için. Çılgınım.
Kaçarım. Eminim. Hop, polis mi geliyor oradan? Talk life baby. Uhu. Başlasın. Yağmur da daha zevkli. Oo, motosiklet mi? Baby. Motosiklet deyince ben gelir akla. Evet. Çılgınım ve öleceğim arkadaşlar. Ölmedim. Evet. Ön. Ha doğru, bu motosiklet kalkmıyor ya. Ama arka gelir. Allah Allah, nasıl bir motosiklet? Param da yok ki. Fakirim. Anlatamam. Ama bir motorum var. Çok kötü. Artık yapabileceğimiz bir şey yok. Bir dahaki videoya lütfen gelmeyi unutmayın.